Şimdi 7. sınıf konularına başlamıştık. Konu tekrarı olarak önümüzdeki yıla hazırlık olsun diye kelime türlerini anlatmıştım size. Geçen hafta da fiiller konusuyla başlamıştık. Fiillerde öncelikle fiilde anlam konusunu gördük. Neydi fiilde anlam? İş, kılış fiilleri vardı. İş ya da kılış aynı anlam. Durum fiilleri ve oluş fiilleri vardı. İş kılış fiillerinde ne diyorduk? Nesne alabilir diyorduk. Yani fiil başına onu kelimesi alabilir ya da fiil neyi sorusuna cevap verebilirdi. Onun haricinde durum ve oluş fiilleri vardı. Oluş fiilinde insan iradesinin dışında kendiliğinden olan şeyler, çürümek, paslanmak, işte güneşin doğması, bunların hepsi oluş fiillerindendi. Bir de durum fiilleri vardı ama şunu unutmuyorduk asla. Durum ve oluş fiilleri asla nesne alamazdı. Sadece kılış fiilleri nesne alabilirdi. Bunu buradan ayırt edebilirdik. Peki durumla oluşu nasıl ayırt edecektik? Durum fiilinde bir eylem, iş, hareket, oluş derdik yani oradaki hareketi, durumu anlatan eylemlerdi. Oluşta da insan iradesinin dışında kendiliğinden olan şeylerdi. Onun dışında 6. sınıf konularını gösterirken ben size ne demiştim? 6. sınıf konularında özellikle yapım eklerinde, çekim eklerinde bir eksiğimiz varsa ya da kelime türlerini göstermiştik ama isim soylu kelime türlerini göstermiştik. Neydi bu? Zamir, sıfat, isim, edat bağlaç ünlem. Bunlar da bir eksiğimiz olmaması gerekiyordu fiiller konusu tam oturabilmesi için. Şimdi fiillerde de kip eklerini gördük. Hatırlayın 6. sınıf konusunda ekleri ayırırken ne demiştik? Özellikle çekim eklerini. Bir kere ekler iki ana başlığa ayrılırdı. Nasıl ayrılırdı? Yapım ekleri ve çekim ekleri. Şimdi yapım ekleri kelimenin yapısını değiştirip kelimenin köküyle ilintili olarak yeni bir anlam türeten, kelime oluşturan eklerdi. Peki çekim eki neydi? Çekim eki anlam değiştirmezdi. Kelimenin türünü değiştirmezdi ama eylemi ya da ismi çekimlerdi. Çekim ekleri de kendi içinde ayrılırdı. İsim çekim ekleri ve fiil çekim ekleri diye. İsim çekim eklerini görmüştük zaten geçen sene. Neydi? İyelik ekleri, ilgi ekleri, çoğul eki, hal eki. Bunların hepsi isim çekim eklerine girerken fiil çekim ekleri için ne demiştik? Kipler ve şahıs ekleri. Şimdi fiillere başladığımızda ilk ana konumuzdan biri kip ve kişi ekleri, yani şahıs ekleri. Şahıs ekleriyle neyi karıştırmayacaktık? Bunu da hatırlayalım. Şahıs ekiyle asla ve asla iyelik ekini karıştırmayacaktık. Çünkü niye? İyelik eki de aynı şeydi, şahıs eki de aynı şeydi ama nasıl? Ek olarak aynıydı. Geldiği yer farklı ama ekin kendisi aynı. Eğer isme gelirse ve bir aitlik belirtirse iyelik, ama bir fiile gelirse o zaman şahıs eki olurdu ve o eylemi kimin yaptığını bana gösterirdi. Dolayısıyla şahısları bilmem için aslında Türkçe'de var olan 6 tane şahsı, yani zamirleri ben, sen, o tekiller, biz, siz, onlar çoğul olan kişileri bilmem gerekir. Şimdi Kipler kendi içinde ayrılıyordu. Ne diye? Haber ya da bildirme. Ne demiştik? İkinci isimleri çok çok önemli. Niye? Sınavlarda size bazen ikinci ismiyle sorar. Siz haber kipi diye biliyorsunuzdur. Bildirme diye sorduğunda bilsen dahi yapamazsın. Niye? Çünkü adını bilmiyorsundur. Aslında bildiğin bir şey ama ikinci adını bilmiyorsun. Dolayısıyla biz Türkçe'de dil bilgisi konularında her şeyin ikinci adını bilmek durumundayız. Haber kiplerinin diğer adı bildirme kipleri. Aslında bizim bildiğimiz şey nedir? İlkokuldan beri gördüğümüz esasen zaman ekleridir. Haber kipi eşittir bildirme eki eşittir zaman ekleri. Neydi zaman ekleri? Şimdiki zaman tek bir eki vardı. Neydi o? Yor eki. Gelecek zaman ne demiştik? Kaplumbağa gibi üstünde eklerini taşır. Ecek, acak. Geçmiş zaman vardı. Neydi? İkiye ayrılırdı. Dili geçmiş ya da mişli geçmiş. Dili geçmiş ne demek? Benim tanık olduğum, gördüğüm, bildiğim. O zaman buna ne diyebilirim ben? Bilinen ya da görünen geçmiş zaman. D, di, du, dü ya da ek sertleşebilir. T, ti, tu, tü. Bir de mışlı geçmiş zaman vardı. O neydi? Bu olaya tanık olmadım, görmedim, bilmiyorum ama bunu biri bana söyledi. Duydum. Yani birinden duyduğum, mış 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 tanık olmadığım, duyduğum geçmiş zaman. Yani ne demektir bu? Duyulan geçmiş zaman. Bir de bir şeyi her zaman yaptığım ya da hiçbir zaman yapmadığım anlamını katıyorsa buna da geniş zaman derdik. Geniş zaman eki neydi? R, R, sadece R olabilir ya da olumsuz olacaksa da maz, mez olurdu. Kip ekleri haber kipi diye ayrıldı. Bir de dilek kipi diye ayrıldı. Şimdi dilek kiplerine geçeceğiz. Dilek kipleri de kendi içerisinde ayrılıyor. Dilek kiplerinin bir diğer adı tasarı kipleri. Dilek kipi, tasarı kipi ya da tasarım kipi olarak ayrılıyor. Adı bu. Peki bunlar ne? Bir, dilek şart kipi. Direkt şart kipi ya da şart kipi olarak da geçebilir. Melimalı, gereklilik kipi, emir ekleri, bir de ne vardı? İstek eki vardı. Şimdi burada ne diyor? Dilek ve tasarı kipleri. Zaman anlatmayan kiplerdir. Zaman eki neydi? Bir kere zaman ekleri haber kipiydi, bildirme kipiydi. Duygu, istek, beklenti anlatılır. Belirttikleri anlama göre dört çeşittir. Şart kipi, bir diğer ismiyle dilek şart. Kipler dilek kipleri diye ayrılıyor. Dilek kiplerinin içinde bir de dilek şart ya da sadece şart adıyla anılan bir kip var. Şart eki nedir Türkçe'de? S, S. Yağmur yağmazsa pikniğe gideriz. Ödevini yaparsa dışarı çıkabilir. Sana bir koşul sunar, şart sunar. Koşul eşittir şart demektir. İşin gerçekleşmesinin bir koşula bağlı olduğu anlamını katar. Okusa, okusak örneğini vermiş.
Bu ek yüklemde ise cümleye dilek istek anlamı katar. Yani bazen şart eki eklenip anlam olarak bazen size istek anlamı verebilir. Her ne kadar anlam olarak istek anlamı verse de siz gramer, dil bilgisi çözüm yaparken ona istek eki diyemezsiniz. Böyle kullanımlarda bile şart kipi ekidir. Yani ne demek istiyor? Evet, anlamı değişebilir. Yani şart eki kullanılsa da anlam sana istek anlamı verebilir. Ama sen buna gidip de bir ek kök ayrımı çizelgesi yaparken istek eki diyemezsin. Niye? Çünkü istek eki E ve A'dır. O zaman SSA şart ekini görürsen ne olur? Şart eki her zaman şart ekidir. Kattığı anlam değişebilir. Yani soruda size şöyle diyebilir. Aşağıdakilerin hangisinde şart kipi istek anlamı katmıştır? O zaman ne yaptı sana? Bir anlam sorusu sormuş oldu. Yine kip, şart kipi ama anlamı istek olur. Hava biraz açsa piknik yapabiliriz. Yani ne demek istiyor açsa derken? Açarsa. Hava biraz açarsa piknik yapabiliriz. Ama hava açmazsa piknik yapamayız. Anlamı çıkıyor mu? Evet. Dolayısıyla burada bir koşul anlamı kattı. Dolayısıyla yüklemdeyse SSA o zaman bana istek eki, istek anlamı katabilir. Ah bir zengin olsam. Ah keşke üniversiteyi kazansam. İşte şu okulda çalışabilsem. Ne yaptım? Yüklemde SSA olursa benim anlamım istek oldu. Ama yine ben burada gramer bilgisinde çözüm yapıyor olsam ne olur? Olmak fiil kökü, SSA şart eki, M birinci tekil şahıs eki deyip bırakırım. Yani ek kök ayrımında yine şart ekidir. Kattığı anlam istektir. S fiilini vermiş. Şahıslara göre ve bunu şart kipinde çekimle demiş. Birinci tekil neydi? Ben. İkinci tekil sen, üçüncü tekil o. Birinci çoğul biz, ikinci çoğul siz, üçüncü çoğul onlar. Şimdi ne demiş? Sevsem. Kim sevse? Ben. Sevsem kim? Sen. Sevse kim sevse? O. Sevsek kim? Biz. Sevseniz kim? Siz ya da sizler. Sevseler kim? Onlar sevseler. Cümle içinde kullanın demiş. Örnekler vermiş. Bu dersi sevsem başarılı olabilirim. Başarılı olmamı nereye bağladı? O dersi sevmeme bağladı. Demek ki koşul anlamı kattı. Keşke hayvanları sen de sevsen. Yüklemde olduğu için istek anlamı katmış olabilir ama bu yine nedir? Sevmek fiil kökü, S şart eki, N ikinci tekil şahıs eki.
Konuyu sevse çabuk öğrenir. Çabuk öğrenmesini neye bağlıyor? Konuyu sevmesine. Demek ki burada bir koşul anlamı kattı. Vatanımızı hep beraber sevsek. Yüklem burası. Yüklemde SSA gördüm. Evet, baktığında sevmek fiil kökü, S koşul, K birinci çoğul şahıs eki ama yüklemde gördüğüm için bunu eğer SSA yüklemde olursa ne olurdu? İstek anlamı katardı ama gramer bilgisi olarak buna yine ne derim? Şart eki. Annelerinizi siz de sevseniz. Keşke anlamı kattı, istek anlamı kattı. Sevmek fiil kökü, S şart eki, siz anlamı kattığı için ikinci çoğul şahıs eki. Tamam, yine şart eki var ama kattığı anlam ne? Yine istek anlamı kattı. Neden? Çünkü yüklemde SSA kullanıldı. Bizi sevseler bize saygı duyarlar. Saygı duymasını sevmeye bağladı. O zaman şart anlamı kattı. İstek. İstekle şart çok karışır. Halbuki ekleri çok farklı. Bir kere A ve E eki eğer bir yapım eki değilse, yani bir zarf fiil eki değilse, mesela ken, alı, e, madan derken oradaki zarf fiil eki değilse, bir yapım eki değilse, bir kere fiile gelmesi zaten muhtemel olan bir ek değil. Fiile geliyorsa bilin ki o istektir. E, A neyle karışabilir? Hal ekiyle. Nereden karıştırmayacağım? Hal eki isme gelir. Bunu unutmayacağım hiçbir zaman. Gidip de yani okuyayım derken buradaki A, A yönelme ekidir diyemezsin. Niye? Bir kere bu bir fiil. Fiile hiçbir zaman hal eki gelmez. Hal eki nereye gelirdi? İsme. İstek eki nereye gelir? Daima fiile. Şunu bir kere unutmayacağım. Kip eklerinin hepsi fiile gelir. İsme kip eki gelmez. Niye? Çünkü konunun adı zaten fiil kipleri. O zaman sana ne derdi? İsim kipleri derdi. Böyle bir şey olamaz. Dolayısıyla bir kere bir şeyin kökeninin isim mi fiil mi olduğunu çok iyi kavruyor olman lazım. Nasıl ayırıyordum? Mekmak, mastar eki getiriyordum. Şimdi istek kipi. Nedir? Fiil artı EA eki. Okuyayım, gidesin. 6 kişiye göre çekimlemiş almak fiilini alayım. Kim? Ben. Alasın, o ala. Biz alalım, siz alasınız, onlar alalar. Hepsi İstanbul Türkçesinde kullanılıyor mu? Hayır. Ama bazıları Anadolu ağızlarında hala devam eder. Sana da bir kitap alayım. Tabii bunu söylerken diksiyon olarak alayım demezsin. Alayım yazılır ama alayım şeklinde okuması gerçekleşir. Bize de bir kitap alasın. Şimdi alasın bu, ya alasın, ala. Bunlar çok fazla ama bilinçteki ve bilinç çoğuldakini çok fazla duyarsınız. Niye? Ona da bir ne demiş? Ona da bir kitap alalım. Kim? Biz. Alalım, alayım. Bunu günlük hayatta çok fazla bilinç tekildekini ve bilinç çoğuldaki istek ekini çok fazla kullanıyoruz. Kantine bir de masa alasınız.
Ramazan hurması da alalar. Ne dersin buna? Alsınlar dersin genellikle. Alalar çok fazla kullanılmaz. Alsınlar dediğinde de aslında emir anlamını katmış oluyorsun. İstek ekinde bilmem gereken istek eki fiile gelir. İstek eki EA'dır. Bilinç tekil ve bilinç çoğulda günlük hayatta çok fazla kullanırız. Şimdi gereklilik. Gereklilik eki de kendine has bir ek. Başka bir şeyle karıştırma ihtimalin yok. Genellikle ya bir gereklilik ya da bir olasılık anlamı katabilir. Ek nedir? Fiile meli malı ekinin gelmesiyle oluşur. Ne diyor? Eklendiği fiile gereklilik, olasılık anlamları katar. Bu yazıyı akşama kadar bitirmeliyim. Yani bu işi yapmalıyım. Bu iş kesin olarak bitmeli, gereklilik. Defne de bu kitabı okumuş olmalı. Okumuş olmalı, okuyabilir, okumayabilir. Bunu bilmiyorum. Dolayısıyla bir olasılık anlamı kattı. Demek ki gereklilik kipiyle bilmem gereken en önemli şeylerden birine bazen olasılık anlamı katabilir. Yap fiilini verdi. Yapmalıyım. Ben yapmalıyım. Sen yapmalısın. O yapmalı. Biz yapmalıyız. Siz yapmalısınız. Onlar yapmalılar. Nasıl ayırt edelim? Yapmak fiil kökü, malı, gereklilik kipi, lar, üçüncü çoğul şahıs, eki. Ek kök ayrımı çok çok önemli bir mesele. Eğer bir yerde eki kökü doğru ayırabiliyorsan Türkçenin yarısını halletmişsin demektir. Demek ki niye? Fiili, ismi sen çok iyi kavramışsın. Eklerini biliyorsun. Hangi eklerin nereye geldiğini biliyorsun. Demek ki bir kelimeyi gördüğünde direkt olarak tahlil edebiliyorsun. Dolayısıyla bu işi çözdün demektir. Cümle içinde kullanmış. Misafirlerimiz için pasta yapmalıyım. Misafirlerimiz için pasta yapmalısın. Pasta yapmalı, pasta yapmalıyız, pasta yapmalısınız, pasta yapmalılar. Şahıslara göre hepsini çekimledim. Şimdi burada ne diyor? Hangisinde malı eki cümleye farklı bir anlam katmıştır? Hemen aklıma ne gelecek? Bir gereklilik anlamı kattığı gelecek, bir de olasılık anlamı kattığı gelecek. Verilen ödevi yarına kadar bitirmeliyim. Ahmet Adana'ya ulaşmış olmalı. Dersi dikkatli bir şekilde dinlemeliyim. Benim anlattıklarımı iyice öğrenmelisiniz. Verilen ödevi yarına kadar bitirmeliyim. Kendime bir kural koydum. Bu ödevi yarına kadar bitirmeliyim. Bir hedefim var. Dolayısıyla bu bir gereklilik olur. Dersi dikkatli bir şekilde dinlemeliyim. Yani bunu kendime bir ödev edinmeliyim. Bu dersi çok iyi dinlemeliyim. Bu benim bir kuralım. Kuralsa gerekliliktir. Benim anlattıklarımı iyice öğrenmelisiniz. Nedir bu? Bu bir gerekliliktir. Bunu yapmalısın. Bu işi bitirmelisin. Sana bir görev verilmiş. O görevi yerine getirmelisin. O zaman gereklilik anlamı katar. Ama Ahmet Adana'ya ulaşmış olmalı.
Yani ulaşmış da olabilir, ulaşmamış da olabilir ama benim sezgilerim onun ulaşmış olmasından yana. Yani %50'nin üstünde biraz daha tahmin edebiliyorum. Şimdi ulaşmış olmalı. Demek ki mış olmalı, miş olmalı şeklinde olan şeyler bana aslında olasılık anlamı katabiliyor. A'da, C'de ve D'de gereklilik anlamı katarken B şıkkında ne anlamı kattı? Olasılık. Şimdi neyi gördük şimdiye kadar? Şart ekini gördük. Kipler kendi içinde ayrılıyor. Dilek şartı gördük. Şart eki neydi? SSA'ydı. Bunların hepsi tekrar söylüyorum fiile gelir. İstek ekini gördük EA. Gereklilik kipini gördük melimalı ve son olarak emir kipi, emir eki. Şimdi eylemin yapılmasını emir yoluyla bildiren kiptir. Diğer kipler gibi sabit bir eki yoktur. Birinci tekil ve birinci çoğul kişilerin emir kipinde kullanımı yoktur. Yap ve gitsin örnekleri vermiş. Şimdi birinci kişide bir kere emir kipiyle şahıs eklerini bazen karıştırıyorsunuz. Emir kipi geldiyse bir yere zaman ekinden sonra gelmez. Zaman ekinden sonra gelen şahıs ekidir daima. Zaman ekinden sonra bir ek geliyorsa ve sen bu işi kimin yaptığını biliyorsan oradaki arkadaş şahıs ekidir. Şimdi burada ne diyor? Ben kendi kendime bir emir verebilir miyim? Ben git diyemez. Sana bir emir verebilirim. Git, yap, gör, çalış. Emir verdim. Üçüncü kişi o. O gitsin. Ödevi o yapsın. Sın, sin, sun, sün. Demek ki fiilin üstüne direkt olarak eklendiğinde emir eki olabilir. Birinci çoğulda kullanım yok. Siz gidin ya da gidiniz. Atatürk bunu çok kullanır. Emir ekini kullanırken kibar bir şekilde söylemek için ne yapar? Yapınız, gidiniz, yürüyünüz. Bunu kibar bir şekilde dile getirir. En çok kullandığı kiplerden biridir bu arada. Gitsinler. Kim? Onlar gitsinler. Ne yaptım? Üçüncü çoğulda kullanımını yaptım. Demek ki birinci tekil ve çoğulda kullanımı yok. Onun haricinde fiilin üstüne gelen, direkt olarak gelen bir kip eki aslında. Şimdi etkinliğe geçmeden bir tekrar edeyim. Daha sonra diğer videoda etkinliğe geçeceğim. Şimdi kip eklerini kendi içinde ayırdım. Ne diye ayırdım? Haber kipleri, dilek kipleri. Haber kiplerinin diğer adı bildirme kipleriydi. Dilek kiplerinin diğer adı dilek ve tasarı kipleriydi. Haber kipleri bildirme kipi eşittir zaman ekleriydi. Geçmiş zaman, gelecek zaman, şimdiki zaman, geniş zaman diye. Dilek kipleri de kendi içerisinde dilek şart, istek, gereklilik ve emir eki, emir kipi diye ayrılıyordu. Kip ekleriyle ilgili bilmem gereken en önemli şey kip daima fiile gelir. Evet, bir sonraki videoda kiplerle alakalı karma etkinlikle devam edeceğiz.